Mutluyuz. Şu an bütün hanımlar ciddi heyecanlı.
Çok teşekkür ediyorum. Aylacığım çok teşekkür ediyorum.
Baş sizi bekliyoruz.
Gel kızım. Merhaba. Nasılsın? Yeni yerimiz de hayırlı olsun.
Sağ olun. Hemen bana
Afiyet olsun. Tabi bu bizim mantı değil mi? Mantı gönüllerimizin kendi evinde yaptığı, değil mi? Pişirdiği, hazırladığı ve burada kendi aramızdaki ziyafetimiz. Yani her mutfağın bir işletme olması, her evdeki hanımefendinin aynı zamanda ekonomiye bu anlamda katkı yapması, hem kendi aile ekonomisinde hem de Türkiye ekonomisine katkı yapması çok kıymetli. Biz bu tarz kendi içinde, yani bu endüstriyel üretimin dışında hanelerdeki bu tarz ticari faaliyetler, hem ticari hem sosyal faaliyetler artık dünyanın belki de bundan sonra buraya doğru gidecek. Hem doğal, işte hem temiz, hijyenik ortamda, aile ortamında ev yemeği dediğimiz yemek. Bana bir doktor arkadaşım demişti ki lokantadan en iyi neyi yersen ye, evde en zararlı yediğin yemekten daha iyi değildi demişti bana. Kadının dokunduğu her işte başarı vardır. Kadının olmadığı hiçbir yerde de o başarıyı sağlayamazlar. Evet, herkese afiyet olsun. Teşekkür ediyorum.
Mantı malzemesini bizler veriyoruz hanımlara. 1000 lira da ödeme yapıyoruz ek gelir olsun diye.
Siz hep burada mı oturuyorsunuz mahallede?
Bütün büyüklerimiz farklı mahallelerden, herkes Çekmeköy'de.
Çekmeköy ama şu anda burada bu merkez mahalle, yani merkez mahallesi, Hamidiye, Çamlık, Mimar Sinan, Mehmet Akif. Ben orada oturuyorum da Mehmet Akif'te.
Çoğunluk merkez mahallesi.
Ha, merkez mahallesi.
Onun dışında diğer mahallelerden yine bizim büyüklerimiz var.
Çok güzel. Çekmeköy'de bir de kadınlar çok ilgili STK'ya, bir araya gelip bir şey yapmaya çok seviyorlar ve başarılı işler yapıyorlar. Bu anlamda ben Çekmeköy Sevenler Platformu'nun buradaki ciddi bir açığı, belki kadın hareketinin çok daha aktif olduğu, işte evinde ev hanımı bir kadının veyahut da bir kız çocuğumuzun okulundadır. Hani buna çok rahat katılabileceği bir STK olduğu için bence Çekmeköy'de toplumun çok daha derinlerindeki düşünceleri harekete geçiren bir STK, Sivil Toplum Örgütü ve çok iyi işler yapıyorlar tabii bu arada. Tabii bu hayvanlarla alakalı yaptığı çalışmalar, ormanlardaki bu temizlik çalışmaları, bunun yanında işte okullardaki öğrencilerle alakalı çalışmalar ama en önemlisi bence bu mantı, sadece mantı değil tabii, yani başka şeyler de olabilir bu. Bu kendi içinde bir ekonomi oluşturur bu. Bu zamanla kendi içinde bir ekonomi oluşturur.